İdeal Finans'tan herkese merhabalar. Söz verdiğimiz gibi buradayız. Hızlı bir şekilde endeksin analiziyle başlayalım. Evet, endeks güne çok güzel başladı. Hatta epey bir yukarıdaydık. Şöyle saatlik grafiğe baktığımız zaman bakın günün ilk saatinde devasa bir yükseliş hareketi gördük. Ve ancak bu yükseliş hareketinin birazcık gün sonlarına doğru sıkıntıya sebebiyet verebileceğini konuştum. Hatta bakın şöyle bir gapli bir durum vardı burada. Bu gap'i kapatmak üzere endeks bir hareket yaptı ve an itibariyle artık endekste de bugün yarattığımız gap'i kapatmış bulunmaktayız. Yani sağlıklı aslında bir geri çekilme hareketi gerçekleşti. Ben bunu pozitif olarak görüyorum. Şimdi tabii ki kimileri der ki ya günü biz pozitif kapatacakken işte negatife doğru gidiyoruz vesaire. Haklısınız ama burada endeksin devamı açısından, pozitif olabilmesi açısından burada bir öyle ufak bir gün içi düzeltme hareketi oldukça pozitifti bence. Şimdi bizim indikatörlerimize bakalım. 5 ve 8 ortalama bizim için çok önemliydi hatırlıyorsanız. An itibariyle 5 ve 8 ortalamanın zaten epey üstündeyiz ki bu gayet güzel bir durum. Çok pozitif. 5 günlük ortalama 9073, 8 günlük ortalamamızın da 9066 olduğunu söyleyelim. Hatta ve hatta bakın 5 günlük ortalama da 8 günlük ortalamanın üstüne çıkmış durumda. Yani burası biraz katmerli güzel. Yani şu an oldukça iyi bir durumda olduğumuzu söyleyebiliriz. Ne zaman bu iyi gidişat bozulur? Bakın eğer ki 5 ve 8 kırılır, aşağı doğru fiyat bunun altına iner ve hatta bakın şu yükselen trendimizin, şöyle haftalık grafiği alalım. Şu haftalıkta yükselen trendimizin altına inerse fiyat, ki yükselen trendin şu an destek seviyesinin aşağı yukarı 9000 işte 70 civarı olduğunu söyleyeyim. Yani 9070'lerin altına inerse endeks işte o zaman tehlike çanları çalmaya başlar ama şu an bir sıkıntı altında olduğumuzu şahsi olarak en azından bugün için düşünmüyorum sevgili dostlar. Bir de BIST dolar grafiğine bakalım. BIST dolar grafiği de bakın bayağı bir gitti. Yani nerelerden 275 dolarlardan bugün biz 293 dolarlara kadar çıkmayı başardık. Bu oldukça güzel bir hareketti. Yani 3 iş günü içerisinde gerçekleşti bu. Oldukça iyiydi. Şimdi bakın burada 8 günlük ortalamanın biz geçtiğimiz hafta üstünde kapattık. Bu hafta 8 günlük ortalamanın an itibariyle altındayız ve 5 günlük ortalamanın üstündeyiz. Bu göreceli pozitif. Eğer ki 5 günlük ortalamanın üzerinde kalmaya devam ederse endeks şu an için bir sıkıntı yoktur. Ama 8 günün de üstüne çıkarsak dolar taraflı da iyi bir sonuç alabileceğimizi, gidişatın iyi yöne doğru gidebileceğini düşünüyorum. Evet, endeksin yorumundan sonra bu arada şundan bahsedeyim. Bitcoin inanılmaz gidiyor bugün. Acayip bir gidişatı var. Zaten 73 bin dolar, 72-73 bin dolarlara kadar çıkmış durumda Bitcoin. Biz dünkü videomuzda bakın Bitcoin ile alakalı yaptığım videoda yeni bir peak hareketin, yani zirve hareketinin all time high'ın geleceğini dünkü videomda anlattım. Hatta nereden satış gelebileceğine dair de, yani Bitcoin'in halving öncesi nereden aşağı doğru gidebileceğine dair de önemli bir analiz yaptım. Eğer izlemediysen mutlaka şu gördüğümüz sarı kapaklı videoyu izlemeni tavsiye ediyorum. Yani Bitcoin'in aşağı yukarı kaç seviyelerinden aşağı doğru vurulabileceğine dair önemli bir analizim var. Ona bakmanı tavsiye ediyorum. Bu arada hızlı bir şekilde hisselerimize devam edelim. Bugün çok zamanımız yok. Kuzeyboru söz verdim. Kuzeyboru'yu önce yorumlayacaktık. Evet arkadaşlar, Kuzeyboru'ya şimdi bakalım. Şimdi geçtiğimiz hafta bakın şu desteğinden tepkiyi almıştı. Yukarı doğru vurmuştu. Ancak bakın sevgili dostlar 5 ve 8 günlük hareketli ortalamanın üstünde kalamadı. Yani bakın 8'den yine satış yedik. Kırmızıyla gördüğümüz şu 8 günlük ortalamadan satış yedik ve fiyat aşağı doğru gidiyor. An itibariyle de hatta biz yükselen trendimizin de fiyatın an itibariyle altında olduğunu söyleyelim ki bu oldukça negatif bir durum Kuzeyboru tarafında. Şimdi indikatörümüze bakalım. İndikatörde de bakın sistem artık satışa dönmüş durumda. İndikatör her şeyi söylemez. Birçok şeyi söyler ama her şeyi söylemez. Bunu söyleyelim. Bakın satıcılar burada biraz daha iştahlılar alıcılara göre. Yani aslında Kuzeyboru'da kısa vadeli olarak, bakın kısa vadeli diyorum, olumlu bir hava yok. Olumlu hava ne zaman kendisini gösterir? 5 ve 8 günlük hareketli ortalamanın üstüne geçer ve burada kalıcı olursak 5 günlük hareketli ortalamamız 141.1 TL, 8 günlük hareketli ortalamamızın da 145.5 TL an itibariyle olduğunu söyleyelim. Bunların üstüne geçebilirsek o zaman işte Kuzeyboru'nun yükseliş hareketi devam eder. Zaten bakın yani Kuzeyboru nerelerden geldi Allah aşkına? 40 liralardan geldi. Burada bir düzeltme hareketinin olması zaten gayet normal. Yarın da bakacağız Kuzeyboru'ya, bakalım bu durum ne olacak. Eğer ki buranın altında kalırsak sanki 55 günlük hareketli ortalamaya doğru, ki o da 112'li seviyeler, buralara doğru bir geri çekilme hareketi görebiliriz sevgili dostlar. Ama şu an oralardan bahsetmek için erken, bir de yarın görelim. Evet, bir sonraki hissemiz REEDR. Bakalım Reeder'da durum ne? Evet, REEDR bugünü kötü geçiren hisselerden bir tanesi. Bakın yükselen trendimiz artık net olarak kırıldı. Destek seviyemiz 63.30'larda, 63.30'ların da bugün an itibariyle altına inmiş durumdayız. Yarın belki de Reeder'da baskı biraz daha artabilir sevgili dostlar. Reeder'da dikkat etmekte fayda var. Ne zaman pozitif bir görünüme geçeriz? 5 ve 8 günlük hareketli ortalamanın üstüne geçersek ki 64 TL 5 günlük ortalamamız, 8 günlük ortalamamız da 64.26. Bunların üstüne geçersek pozitife dönebileceğimizden söz ediyorum. Bu arada Cuma günkü kapanışta bakın biz şunu söylemiştik.
Destekten, daha doğrusu trendten bir aşağı baskı aldı. Bakın. Yani şu trende doğru, hatta şöyle 2 saatlik grafikte bakalım. Bakın şurada bir temas, aşağı doğru kuvvetli bir baskı aldı ve bu baskı artarak sanki devam ediyormuş gibi REEDR'da işler biraz sarpa sarmış durumda kısa vadeli olarak. Uzun vadeli grafiğe bakalım hemen. Uzun vadede REEDR'ımız ne durumda? Bakın REEDR'ın özellikle geçen hafta 5 haftalık ortalamasından destek aldığını görüyoruz. Yani 5 haftalık ortalamaya doğru bir iğne göndermiş. Buradan destek almış. İşte bu 5 ortalamanın korunması lazım. 5 ortalamamızda an itibariyle 59.39 TL seviyesi. Bunun altında işte baskı biraz daha artar. 8 günlük ortalamaya 53 TL'lere doğru bir baskıda artış görülebilir. Buralara dikkat edelim sevgili dostlar. Evet, bir sonraki hissemiz MIATK. Bakalım MIATK'te durum ne? Evet, Mia Teknoloji'de de artık bizim yükselen trendimiz, bakın şu kırmızıyla gördüğümüz trend kırıldı. Ancak Mia Teknoloji'de şimdiye kadar anlattığımız hisselerden biraz daha değişik bir durum var. O da şu. Mia Teknoloji 5 ve 8 günlük hareketli ortalama üstünde kalmaya devam ediyor sevgili dostlar. Bakın. An itibariyle burada trendin, yükseliş trendinin bozulduğuna dair çok fazla büyük bir baskı yok. Neden? 5 ve 8'in üstündeyiz. Ne zaman bu baskı çok daha fazlalaşır? Kısa vadeli bahsediyorum. Kısa vadeli bizim grafiğimiz 75-84. Bakın 75-84 ve 8 günlük ortalamamız 75-14 aşağı doğru kırılırsa o zaman bu baskının kuvvetli bir şekilde aşağı döndüğünü, rüzgarın terse döndüğünü söyleyebiliriz. O zaman 69-95'lere doğru kuvvetli bir baskı oluşabilir sevgili dostlar. Dediğim gibi 5 ve 8 günlük hareketli ortalamayı grafiğine koy. Oradan takibini yap. Yapmıyorsan da yarın zaten yine bahsedeceğiz. Bu arada İdeal Finans'a henüz abone olmadıysan hızlı bir şekilde abone olmanı tavsiye ediyorum sevgili dostum. Evet, bir sonraki hissemize devam edelim. Biraz hızlanıyorum. Agrot'tayız. Hemen Agrot'a bakalım. Bakın AGROT şöyle alçalan bir kanalımız var. Bu alçalan kanal üzerinde yukarı aşağı yukarı aşağı. Şurada iki tane fake hareket ve tekrar bu alçalan kanalın içerisine döndük. Ancak alçalan kanalın içerisinde var olması zaten kötü bir anlam taşıyor. Yani fiyatın sürekli olarak aşağı doğru gittiğini gösteriyor. Bizim fiyatımız ne zaman yukarı doğru gider? 32.46 ya da 33.30 diyelim. 33.30'un da üstüne çıkarsa eğer ki burada AGROT, o zaman yukarı doğru fiyatın gidebileceğini şöyle 36'lı TL seviyelerine doğru gidebileceğimizden söz edebiliriz. Ama şu an büyük bir baskı altında olduğumuzu söyleyelim. Tepeden ne kadar uzağız? Tepeden an itibariyle %32 uzakta olduğumuzu söyleyebiliyoruz. Sanki bu fiyat 55 günlük ortalamalarına, yani 27,5'lu seviyelere doğru gidecekmiş gibi duruyor sevgili dostlar. Bakalım Agrot'u da yarın değerlendireceğiz. Bir daha bakacağız. Evet, gelelim Fonet'e.
Şimdi Fonet'te artık biz resmi olarak 8 günlük ortalamanın da altına inmiş durumdayız. Fiyatın tepe noktasından 58.60 seviyesinden yaklaşık bu da %34 aşağılarda. Artık sevgili dostlar iyice sıkıntılı alana girdiğimizi düşünüyorum Fonet'te. Buradan 33.5'lara doğru, yani 5 haftalık ortalamasına belki de 28-18'lere doğru bir baskı olabilir. Buradan itibaren dikkat etmekte fayda var. Yani şu an Fonet biraz ateşle oynuyor gibi epey sıkıntılı alanlarda olduğumuzu söyleyebiliriz Fonet'le alakalı. Evet, Hatsan'a bakalım. Hatsan'da durumlar ne? Hatsan'da sevgili dostlar bakın tekrar 55 günlük ortalamasına geldi ve şu biraz kötü bir vaziyette. Neden kötü vaziyette? Çünkü 74.80 bize Fibonacci en önemli desteğimizden bir tanesi. Bunu ikinci kez kırma teşebbüsünde bakın 6 Mart'ta ilk teşebbüs gerçekleşti ve bugün tekrar 55 ile beraber 55 günlük ortalamayla beraber 74.80 Fibonacci seviyesinin de kırılmaya artık yüz tuttuğunu görebiliriz. Bura kırılırsa fiyatın hızlı bir şekilde 67.85'lere doğru bir baskı altına girebileceğini, yani şöyle %6,5'luk aşağılara doğru bir baskı beni şaşırtmaz. Hatsan'a da dikkat edelim sevgili dostlar. Evet, Kozal'a bakalım. Kozal'da gidişat nasıl? Altın fiyatları biliyorsunuz epey yükseldi. Ve biz burada ne dedik? Golden Cross gerçekleşecek ki Golden Cross'umuz gerçekleşti. Fiyatın yukarı doğru gittiğini gördük. Bugün de yeşiliz. Ufak bir fiyatın yukarıda olduğunu söylüyorum ama gidişat güzel. Yani Koza altında ben gidişatın en azından kısa vadeli, orta vadeli de hatta güzel olabileceğini düşünüyorum. Tehlike seviyelerimiz neler? Eğer ki 24.63'ün altına düşersek buradan fiyatın biraz baskı altına girebileceğini söyleyelim ama 24.63'ün üstünde bugün için bu seviye, 24.63'ün üzerindeysek bir sıkıntı yok sevgili dostlar. 5 günlük ortalamayı koruyorsak fiyatta bir sıkıntı yok. Sadece bir düzeltme olarak görülebilir. Evet, bir sonraki hissemiz Doğuş hissesi. Bakın Doğuş'ta da şöyle bir kamamsı yapımızın yukarı doğru patladığını, artık buradan bir ivmelenerek fiyatın yukarı doğru gidebileceğini söyledik ki gün içerisinde 295 TL seviyelerine varan bir yükseliş gerçekleşti. An itibariyle de biz %3,5'luk yukarısındayız. Açılışın bu gayet güzel. Yani Doğuş sanki biraz ivmelendi gibi ve buradan yakın zamanda şunu söyleyelim. Temettü oranı da açıklanacak Doğuş'ta. Eğer ki iyi bir temettü oranı gelirse ben hissenin daha da yürüyeceğini düşünüyorum. Yani Doğuş tarafında güzel gelişmelere gebe durumlar ortaya çıkabilir. Tabii ki günlük aşağı doğru biraz hareketli ortalamaları bekleme durumları olabilir ama genel perspektife orta vadeli baktığımız zaman bir de Doğuş'ta şöyle bir durum var. Yani ilk 2 aylık satışları rekor kırdı. Ya bugüne kadar hiç görülmedik. Güzel satışlar yakalamış Doğuş. Dolayısıyla burada iyi bir fiyat hareketi Doğuş'u bekliyor olabilir sevgili dostlar. Evet, bir sonraki hissemize bakalım. Hektaş.
Bakalım Hektaş'ta gidişat nasıl? Evet, bugün de Hektaş'ta büyük bir baskımız var. Yaklaşık açılıştan itibaren bakın şöyle hemen mumun şeyine bakalım. %3,5'luk gün içerisinde böyle büyük bir hissenin hareketi gerçekten anlamlı. Aşağı doğru baskı devam ediyor Hektaş'ta. Bakın 5 ve 8 günlük hareketli ortalamalarımızın altındayız zaten. Bakın 8'e çarpıp çarpıp geri dönüyor. Bakın şu kırmızıyla gördüğümüz 8 günlük ortalamaya çarpıp çarpıp geri dönüyor ve fiyatın baskı altında olduğunu artık teyitli olarak söyleyebiliriz. Ne zaman ki biz bu 8 günlük ortalamanın üstüne çıkarız. Bakın Hektaş için 8 günlük diyorum. Çünkü baskıyı 8 günlükten görüyor. Eğer 8 günlük ortalamanın üstüne çıkarsak o zaman yükseliş trendi başlayabilir. Hatta şöyle yaklaşık %23'lük şöyle kanal üst direncine doğru 22.64'lere doğru yükseliş gerçekleşebilir. Bu arada 8 günlük ortalamamızın da 18.42 olduğunu söyleyelim gün itibariyle. Evet, bir sonraki hissemize bakalım. INDES. INDES son zamanlarda çok iyi gitti. Şöyle hemen grafiğimizi açalım. Bakın. Şöyle haftalık grafiği açtığımız zaman şöyle yükselen kanalımızın dışına çıktı. Ardından 8 haftalık ortalamaya teyide geldi. Bakın mükemmel matematik harika işliyor. 8 haftalık ortalamaya teyide geldi. Hop buradan geçen hafta yukarı çıktı. Bugün de an itibariyle zaten bakın yukarı doğru yaklaşık %6,5'luk bir gidişat söz konusu. Eğer ki sevgili dostlar burada kısa vadeli olarak 10.57 ve 10.44 5 ve 8 hareketli ortalamaların üstünde kalmaya devam edersek buradan bir sonraki hedefimizin ben 13 net 13 TL seviyesi olduğunu düşünüyorum. Ve bu da buradan yaklaşık %14'lük yukarı anlamına geliyor. Evet, bir sonraki hissemiz CV Enerji. Bakalım CV Enerji'de durum ne? Şimdi CV Enerji'ye baktığımız zaman şöyle alçalan bir kanalın içerisinde hareket ettiğini görüyoruz. Alçalan kanal tepesine çarpıyor, aşağı iniyor. İşte buradan biraz tepki ancak 8 günlük ve 5 günlük hareketli ortalamadan red yiyor. Tekrar 5 günlüğü deniyor. Buradan aşağı bakın bugün de 8 günlük ortalamadan red yedi. Şu an bir Fibonacci seviyesi ki önemli Fibonacci seviyelerden bir tanesi 283,5 TL, yani Fibonacci 0.618. Buradan bir destek alması lazım. Bakın çok önemli. 283,5 CV Enerji için çok önemli. Buradan bir destek almazsa sevgili arkadaşlar aşağısının ben sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Bu arada CV Enerji ile alakalı önemli GES gelişmeleri var. Bugün aktifleşti şeklinde bir haber geldi. Yani haber kaynaklı biraz yukarı doğru gitmesi burada gerçekleşmesini beklediğimiz senaryolardan bir tanesiydi. Ama bakın 8 günlük ortalama şu kırmızıyla gördüğümüz öyle iyi çalıştı ki aşağı doğru baskı devam ediyor. Umarım CV Enerji yakın zamanda yukarı doğru bu grafiği çevirir. Evet, son hissemize bakalım bugün Kütahya Porselen. Bakalım Kütahya Porselen'de grafiğimiz nasıl? Şimdi sevgili dostlar ben bu grafiği bugün çizdim. Şöyle bir kanalımsı bir yapımız var bakın. Şöyle daralan bir kanal var yukarıya doğru. Hop burada bir tepemiz, ikinci tepemiz ve sanki burada bir üçüncü tepe oluşuyormuş gibi. Eğer ki bu üçüncü tepe ise buradan fiyatın aşağı doğru bir baskı alma 84'lere doğru belki Güçlü bir baskı altına girme durumu olabilir. Hayır, burası geçilir, şu kanal üst direncimiz 96-97 TL civarı. Hayır, bura geçilirse fiyatın 100 TL seviyeleri ilk hedefi olacaktır. 100'ün de üstüne çıkarsa 117 TL hedefi olabilir sevgili dostlar. Bugün de zaten tavanda kapanışı yapmış durumdayız. Evet sevgili dostlar, İdeal Finans'tan bugünlük bu kadar. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu arada kanala abone olmayı unutma. Hadi hoşçakal.